Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Ben altmış sekizinci Krallık'tan Minerva. Bugünkü konumuz hükümdar becerisi, hükümdar becerisi değişimi veya hükümdar becerisi düzenleme diye adlandıralım. Bildiğiniz üzere V I P yedi olduğumuz zaman üç tane beceri açabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan kontrol edersek eğer tekrar bir bakalım. Evet, V I P yedi ücretsiz hükümdar beceri değişimi görürüz. Yani ne demek istiyor? üç tane hükümdar becerisi açık olacak. Mesela şu an savaş modundayız. Gelişime geçmek için hiçbir şey ödemeden, hiçbir şey vermeden, altın vermeden direkt geçişimiz yeterli olacaktır. Direkt aktif et değişimiz yeterli olacaktır. V I P yedi olduğumuz zaman bunu kolaylıkla yapabiliyoruz. Peki V I P yedi olmayanlar bu hem savaşı hem gelişimi hem yardımı nasıl yapabilirler? Sizlere bunu göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar buraya, e, V I P yedi olmayanlar için bir beceri düzenlemeye çalışacağım. Şöyle puanı sıfırla dersek, evet, şu anda tamamen sıfırladık gördüğünüz gibi. Evet, şimdi, e, şuradaki puanlarım hükümdar seviyesine göre değişiyor arkadaşlar. Ben kırk sekizinci seviyedeyim. Bana ona göre puan geliyor. Şimdi yeni başlayan arkadaşlar için şunu söylemem gerekiyor ki eğer gelişiyorsanız, yani savaş yoksa krallığınızda gelişiyorsanız daha çok gelişim moduna yüklenmeniz sizin için mantıklı olacaktır. Eğer savaş varsa, e, sürekli savaş halindeyseniz savaş modunda olmanız, yani savaş bölümüne ağırlık vermeniz daha mantıklıdır. Evet, krallığınıza göre hareket etmelisiniz maalesef. Şimdi ilk başta şunları öğrenelim. Bu ilk on biri yapmak zorundayız arkadaşlar. Bu bizim için gereklidir. Şimdi savaş varsa nasıl bir beceri yapacağız arkadaşlar? Şunu söylemem gerekiyor ki savaştığınız asker türüne göre beceri yapmalısınız. Okçu oynuyorsanız, okçu veya mızrakçı oynuyorsanız buradan, yakın savaş veya okçu süvari oynuyorsanız buradan beceri vermek zorundasınız. Yoksa bonusunuz, e, yanlış olacaktır ve düşecektir. Mesela şöyle bir bakalım. Ben okçu oynuyorum. Şuradan ilerleyelim. Öğren.
Dalgalanmaya kadar gelirseniz çok çok iyi olacaktır arkadaşlar. E P'yi arttıralım. Ve dalgalanma. Dalgalanma biliyorsunuz bir saat boyunca yüzde on oranında gönderim boyutunuzu arttıracaktır. Dalgalanmaya kadar geldik. Şimdi şöyle gelişim ve yardımdan da geri kalmamak için ihtiyacınıza göre kaynak becerisiyle ilerlemeniz lazım. Ee, eğer binada ilerleyecekseniz odun çok fazla gidiyor. Odun kullanabilirsiniz. Şöyle odundan devam edelim. Evet, şöyle yardıma bakarsak eğer maksimum sayısı, yani eğittiğimiz askerlerin maksimum sayısını arttıran beceriler vardır. Bunda onu kullanalım. Tabii ki de tuzak üretimi de önemlidir fakat gördüğünüz gibi bu eğitim yaptıktan sonra bir de yaralı kapasitesi arttıran beceri geliyor. beş K yaralımızı arttıran beceri var burada. Onu da yapmak zorundayız çünkü bu da önemli bir beceridir. Devam ediyoruz. Şimdi şurada oduna yüklendiğimiz için burada tahıla yüklenebiliriz. Şöyle şuradan hı, yani hızlı toplama becerisi önemlidir arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu altmış yedi altmış yedi eğer V I P yedi olmayanlar için bu şekilde olması en iyisidir arkadaşlar. Yardım altmış yedi, gelişim altmış yedi. Savaşı geri kalan bütün puanları savaşa vermek zorundayız ki, e, savaşırken sorun olmasın. Şöyle devam ediyoruz. Kalın kalkan diyoruz ve devamını da buradan getiriyoruz. Eğer siz savaşmak istiyorsanız ve hani benim gelişimle yardımla bir işim yok, ben sadece savaşacağım diyorsanız gelişim ve yardımı on birde bırakıp diğer her şeyi savaşa verebilirsiniz. Gittiğiniz askere göre de ilerleyebilirsiniz ve böylelikle sizin tamamen yararınıza olacaktır. Peki V I P yedi ve üstü ne yapmalı? Şimdi onu söyleyeceğim sizlere. V I P yedide üç tane becerimiz aktif hale gelmektedir. İstediğimiz zaman üç beceriyi değiştirebiliriz. Şimdi V I P yedi olduğumuz zaman üç tane mod kullanmalıyız. Savaş, gelişim ve yardım. Mesela bina yaparken, yani bina yükseltirken gelişim modunda olmamız önemlidir. Nasıl? Ben size hemen bir örnek göstereyim şurada. <clears throat> Şu anda savaş modundayız gördüğünüz gibi. Ve şöyle mesela şunu yükseltelim. Yükselt dersek Kaynaktan çok fazla fark olmuyor ama gördüğünüz gibi saat bir gün dört saat kırk yedi dakika görünmektedir şu an. Şimdi şunu gelişim moduna alırsak farkı göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bir gün iki saat kırk sekiz dakikaya düşmüş bulunmak. iki saatlik bir süre kısıtlaması oldu. Dediğim gibi V I P yedi ve üstü bu şekilde hükümdar becerisini yaparsa ilerleme daha kolay olacaktır. Savaş modundayken savaşıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Gelişim modundayken bina yükseltiyoruz. İstediğiniz yere kadar gidebilirsiniz zaten. Yardım modundayken de, e, asker eğitiyoruz. Yaralıyı iyileştiriyoruz. Ve yağmacı kesiyoruz. Daha hızlı ilerliyoruz. Bu gibi şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve iyi günler, iyi oyunlar dilerim.